Kanal Maraş ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Şu an Yörükselim Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda da Yörükselim Mahalle Muhtarı Akif Neşnat var. Muhtarım merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz mahallemize.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ne olmuş buralara böyle? O görüntüden eser kalmamış. Biraz anlatır mısınız bize?
Kalmadı, kalmadı. Süreç beş altı aylık e, zamandan bu yana burası çok berbat haldeydi. Baktım yaptıramıyorum. Allah razı olsun Kanal Maraş'tan. Kanal Maraş gelip burayı çektikten iki saat sonrasında beni aradılar. Bir gün sonrasında yaptılar. Çok mutluyuz. Yani bizim istediğimiz ekstra bir şey değildi. Bozdukları yeri yapmalarıydı. Allah razı olsun. Yani mutluyum şu an yani. O yüzden de özellikle Kanal Maraş'a çok teşekkür ediyorum.
Muhtarım daha öncesinde aradığınızı, mesaj attığınızı, hatta dilekçe yazdığınızı da söylediniz.
Evet, evet.
Yani böyle hizmetler almanız için illaki bir ekran karşısına çıkıp bağırmanız, haykırmanız, hizmet almıyoruz demeniz mi gerekti?
Yani inanın ben burada Yörükselim Mahalle Muhtarı olarak e, burada bir KASKİ çalışma yapmıştı. Ve bu sürekli e, bu şekilde meydana geliyordu. Yapmıyorlardı. E, Kanal Maraş bu haberi yaptıktan sonra Allah razı olsun sesimizi duyurdunuz. Acaba diyorum yani tüm muhtarlıklarda bir Kanal Maraş'a bir oda mı versek biz yapılmayan yerleri yaptırmanız için? Mutluyuz yani, çok teşekkür ediyorum. Evet.
Muhtarım burayı söylediniz, ekranlara verdik. Burası yapıldı. Şu an gayet de güzel görünüyor. Bir de diğer yerleri bir gezelim bakalım.
Evet. Tabii tabii gezelim şimdi. Peş peşe diğer yerleri çektiğiniz gibi buraları da gezin inşallah. Burada da mahalle sakinlerimiz görüyor. Yani buralar nasıl abla?
Merhabalar.
Merhabalar, Allah'ım razı olsun. Buralar kırık döküktü. Sağ olsun Allah'ım razı olsun muhtarımız yaptırdı. Yani mahalleye bakım yapılıyor dört dörtlük.
Yani gördüğümüz üzere hizmet alınca mahallenin yüzü de gülüyor,
Her şeysi. Evet.
Tabii tabii mutlu oluyoruz ya.
insanların yüzü gülüyor.
Yani çok mutluyuz.
Hani buradan çamur içinde gitmek var, bir de bu şekilde gitmek var.
Arabalar geçemiyordu burada. İnsanlar çok mağdurdu, insanlar çok perişandı. Biz bunu dilekçelerle yapamıyorduk yani. Mahalle sakinlerimize doğal olarak muhtara tepki veriyordu. Ama bir muhtarın kepçesi yok, kamyonu yok. Bunu geçen de söylemiştim. Kanal Maraş geldi, haber yaptı. Burada da yapıldı. Ben çok mutluyum. Memnunsunuz değil mi abla? Yani şu anki süreçten.
Aynen.
Evet.
Çalışmalar yapıyor, muhtarımızdan memnunuz.
Muhtarınızın mücadelesini görüyorsunuz.
Yani evet evet.
Evet.
Bura kötüydü yani, epey bir de kötü kaldı bu şekilde.
Bayağı bir bakım oldu ondan sonra.
Bozuktu.
Sağ olsun Allah'ım razı olsun. Okula gidip gelirken çok zorlanıyorduk.
Şu an Yörükselim Mahallesi şantiye alanı.
Çok çok iyi oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Yani Yörükselim'in her sokağında çalışma var şu anda.
Bakalım bir de diğer yerlere muhtarım, bir gidelim hemen.
Gidelim. Gidelim. Hadi görüşürüz.
Muhtarım yine yapılan yerlerden bir tanesi de burası sanırım.
Evet.
Aslında çok büyük bir alan da değilmiş. Bu mücadeleyi kaç aydır veriyorsunuz?
Şu anda Yörükselim Mahallesi altıncı sokaktayız. Bayazıt Camisi'nin hemen yanındaydık. Burası en az altı yedi aydır bozuk, berbat bir haldeydi. Şu karşı sokaktan gelen insanların e, inanın burada arabalarla geçemiyorlardı. Eşyalarını buradan taşıyorlardı. Ciddi anlamda bir mağduriyet vardı. Biz burada E, eleştirmiyoruz aslında. Ben bir mahalle muhtarı olarak kepçem yok, kamyonum yok. Ama buradaki Ayşe teyzem bilmiyor bunu. Ben de bunu belediyeye defalarca kez dilekçe veriyordum. Ya bak buranın durumu bu şekilde. Bak burada bir KASKİ arızası olmuş. Ya bunu yapın, yapınız diyorduk. Olmuyordu. Bugün yarın, bugün yarın. altı yedi aydır yapılmayan işlerim iki gün içerisinde mahallemin tüm her tarafı yapılmış durumda. Ben teşekkür ediyorum. Sesimi duyurdunuz, varlığımızı duyurdunuz. Mutluyum yani şu an, çok mutluyum.
Ya şimdi bu yapılmayan hizmetler için aslında biz ekrana verdiğimizde Hayrettin Güngör'ü eleştiriyor oluyoruz. Ama biz bu hizmetleri ekrana vermesek de Hayrettin Güngör yani hiçbir şekilde e, mahallelerle, Kahramanmaraş'la ilgilenmiyor aslında.
Evet.
Vatandaşlar kime sorsak Hayrettin Güngör'e mutlaka diyeceği bir şey vardır. Yani biz Hayrettin Güngör'ü sorduğumuzda ya benim söyleyecek bir şeyim yok diyen bir tane vatandaş dahi karşılaşmadık henüz.
Şimdi şöyle anlatmak istiyorum. Ben buranın ilk kaydını aldığınızda Yörükselim Köyü diye adlandırılmıştım. Niçin Yörükselim Köyü dedim? Yüreğim yandığı için dedim. Bu şehrin belediye başkanı Sayın Güngör olabilir. Bu mahallenin muhtarı benim. Bu mahallenin belediye başkanı benim. Bu mahallenin valisi benim. Bu mahallenin kaymakamı benim. Muhtar demek her şey demek. İnsanların sıkıntısında, derdinde, sorununda ilk çaldıkları nokta muhtarlık kapısı. Yörükselim mahalle muhtarını eleştiriyorlar. X mahalle muhtarını eleştiriyorlar. Sebep burası bozuk olduğu için. Bizim Yörükselim mahallesi Kahramanmaraş'ın en güzel mahallelerinden bir tanesi. Sırtını Ahırdağ'ına vermiş. Çok harika bir mahallemiz var. Bizim mahallemizde sosyal faaliyet alanları yok. Belediyemizin yeri olmadığı için yok. Ben demiyorum ki ya gelin de Yörükselim mahallesine üst düzey bir şey yapın demiyorum ya. Ya bozduğunuz yerleri yapın ki biz insanlar tarafından mağdur olmayalım. E ben burada bir mahalle muhtarı olarak konuştuğumda e diyorlar ki e, Yörükselim mahalle muhtarı Akif Neşnat işte muhalefet. Muhalefetle alakası yok güzel kardeşim. Ben burada mahallemde yapılması gereken işlerin yapılması için mücadele gösteriyorum. Bizim gecemiz yok, gündüzümüz yok, pazarımız yok, hafta sonumuz yok. İnanın bu sokaklar hafta sonu yaptılar ya. Pazar günü bile çalıştılar ya. Demek ki yapılıyormuş. Demek ki sesimizi duyurmamız gerekiyormuş. Ben tekrardan Yörükselim Mahalle sakinlerimin adına da, şahsım adına da Kanal Maraş'a teşekkür ediyorum. Bugün burada mahallem için gece gündüz demeden tüm her noktaları yapan KASKİ ekibine de teşekkür ediyorum. Ona yetki veren Sayın Güngör'e de teşekkür ediyorum. Yörükselim Mahallesi altıncı sokaktayız. altıncı sokak, birinci sokak bağlantı noktasındayız. Burada da KASKİ çalışma yapmıştı. Eski halini biliyorsunuz, yeni haliyle yüzümüz gülüyor. Evet, neredeyiz? Yörükselim Mahallesi Gazi Mustafa Kuşçu Caddesi'ndeyiz. Hastane Caddesi'ndeyiz. Burada bir arıza oluştu. Kaç ayda yapacaklar demiştik. Bir günde yaptılar. Teşekkür ediyorum.
Her yer pırıl pırıl görünüyor muhtarım.
Evet, Allah razı olsun. Mutluyuz yani.
Evet, şimdi neredeyiz muhtarım?
Şu anda Yörükselim Mahallesi on dördüncü sokaktayız. on dördüncü sokakta burada da bir KASKİ arızası olmuştu. En az altı yedi aydır bu sokaktaki vatandaşlarımız ne yazık ki burada çamurun içindelerdi. Ve şimdiki hali. Kararı bu ekranda bizleri izleyen seyircilere soruyorum. Eskisi mi, yenisi mi? Şu anda Yörükselim Mahallesi yirminci sokaktayız. Burada da bir KASKİ'nin arızası oluşmuştu. Aylardır biz burayı yaptıramamıştık. Dediğiniz gibi yani bir muhtar küçücük yamayla bile mutlu oluyor. Gönül ister ki sokaklar komple yeniden asfalt olsun. İmkanları biliyoruz. İmkanları bildiğimiz için de insanlara zorlamıyoruz. Ama biz bu yamayla bile mutlu oluyoruz.
Kaç dakikada sürmüştür muhtarım buranın yapımı?
İnanın yani on dakika sürmemiştir yani. Benim komple altı aydır bekliyordum, evet.
on dakikalık bir işlem için altı aydır uğraşıyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Diyecek söz bulamıyoruz sevgili izleyiciler. Sözü sizlere bırakıyoruz. Şu an neredeyiz muhtarım?
Şu an Yörükselim Mahallesi Gazi Mustafa Kuşçu Caddesi'ndeyiz.
Hı hı.
Kaldırımlarımız çok berbattı. Bir önceki videolarda bunlar var zaten. Yenilenmiş hali.
Evet, şu an kaldırımlar yeni.
Evet, yenilenmiş hali.
Tam da okulun karşısına e, denk geliyor.
Tam okulun karşısı, evet.
Buradaki çukurda yapacaklar dediniz zaten.
Evet, orayı da yapacaklar.
Hı hı.
Bir orası kaldı. Ee, buraya da asfalt yetişmedi. Muhtarım orada bilgimizde orayı da gelip yapacağız dediler. Ben mahallemde görmüş olduğunuz yerler yapıldı.
Hı hı.
Ben buradan KASKİ'ye tekrardan teşekkür ediyorum.
Seçimden önce de güzel bir çalışma oldu.
Ee, şöyle ki mahalle sakinlerimiz diyor ki, bir önceki konuşmamda vardı ya muhtarım önceden yapılacak yerleri seçim üstü yaparlardı, niye yapmıyorlar diyorlardı. Malumunuz e, ciddi anlamda Kahramanmaraş'ta ne olacağı belirsizlik hala devam ediyor. Ya, yani yapılanın kötüsü olmuyor. Keşke bugüne kalmasaydı. Keşke ben Kanal Maraş'ı çağırmasaydım da bunlara beni konuşturmalarına gerek yoktu ya. Yapıldı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Aslında burada mahalle sakinleri sizin mücadelenizi görüyor. Bu kaldırımların yapılmasının sizin sayenizde olduğunu düşünüyor aslında. Büyükşehir Belediye Başkanı'na gelince pek bir anlam ifade etmiyor vatandaş için hani şu süreçte.
Aynen.
Ee, bunu da buradan biz belirtmek istiyoruz. Hayrettin Güngör'ün hani şu an Yörükselim Mahallesi'nde çalışmalar yapıldı ama birçok mahallede e, hani girilecek vaziyette olmayan yerler var.
Şimdi biz bu haberi paylaştığımızda insanlar dediler ki e, tüm her yer öyle. Kahramanmaraş'ta evet kardeşim altı Şubat depremini yaşadık biz Kahramanmaraşlılar olarak. Ama burada evet şehir merkezi hala sıkıntılı, hala yıkılmayan binalar var. Biz bunları biliyoruz. Tamam Maraş'ta sıkıntılı var diye KASKİ'nin yapmış olduğu arıza o zaman açık mı kalması gerekiyor? Ben mahallemde yapılması gereken yerleri yaptırmak için mücadele gösteriyorum.
Kanal Maraş'a çağırıyorum. Haber kanalına atıyorum. Sosyal medyaya atıyorum. Ben bunu attığım zaman Akif Muhtar çok konuşuyor. Konuşurum çünkü ben Yörükselim mahalle sakinlerine söz vermiştim. Ben bu mahallenin evladıyım. Ben bu mahallenin kardeşiyim. Muhtarlık kimliğim benim sadece büroda geçerli. Şu mahallede Elif teyzem, Ayşe teyzem, Fatma ablam, Emine teyzem bunlar beni evladı olarak görüyor. Kaldırım bozuksa yapılması gerekiyor. Asfalt tamiratı yapılması gerekiyorsa yapılması gerekiyor. Ben de bunların takipçisiyim. Yine takipçisi olacağım. Yarın yine aynı arıza olsa ben yine isteyeceğim. Yine tartışacağım. Yine isteyeceğim. Ben istiyorum diye bana kırılıyorlarsa kırılabilirler. Yörükselim mahalle muhtarı Akif Neştat'ın biraz hamuru da sert, suyu da sert. Teşekkür ediyorum.
Ya bir mahalle muhtarı niye e, muhtar oluyor ki? Mesela siz niye muhtarsınız? Ya da bir mahalleli bir muhtarı neden seçiyor? Bunlar için seçmiyor mu? Siz konuşunca neden muhalefet oluyorsunuz?
Doğrudur. Aynen. Biz tüm muhtar arkadaşlar mahallelerimizin belediye başkanıyız.
Hı hı.
Mahallelerimizin valisiyiz. Benim mahalle sakinlerim benden ekstra özel bir şey istemiyorlar. Ben de belediyelerden ekstra özel bir şey istemiyorum. Kaldırım arızalı yapılacak. Asfalt yama istiyor, yapılacak. Ekstra bir şey istemiyoruz. Ben burada e, Büyükşehir Belediyesi'ne e, şu şekilde seslenmek istiyorum. Ben bir mahalle muhtarı olarak bu mahallede eksikleri istiyorsam sadece Yörükselim Mahallesi'nin ihtiyaçları için istiyorum. İstetmeyin, yapın. Söyletmeyin, değil mi? Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, Yörükselim Mahalle Muhtarı Akif Neşnat'ın altı aydır vermiş olduğu mücadeleyi görüyorsunuz. Almış olduğu sonucu da ekranlara verdik. Tabii bu Kahramanmaraş'taki sorunlardan sadece bir tanesi. Ekrana vermediğimiz daha çok sorunlar var. Tabii ilerleyen zamanlarda bunları ekrana vereceğiz. Seçim de yaklaşmışken Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ne kadar yetersiz olduğu çalışmalarda, dışarıdan ekip getirmesine rağmen ekibinin ne kadar yetersiz olduğunu siz görüyorsunuz. Buradaki sorunları, Kahramanmaraş'taki sorunlar için daha fazla konuşmak istemiyoruz. Sözleri sizlere bırakıyoruz.